Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Granny üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yer değiştirmiş oyunu, haberiniz olsun. Ve extreme versiyonu bitirmeye çalışacağız. Trenden kaçacağız. Bundan bir ay, bir ay mı oldu arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir ay önce extreme versiyonda kaçtım, yer değiştirmiş oyundan kapıdan kaçtım. Bilmiyorum, bir ay olmayabilir, bir ay olmak üzeredir ya. Olmuştur. Şu an Ekim bitiyor. Kasım'a giriyoruz. Zaman çabuk geçiyor. İki kere video çektim. İki tane video çektim aslında. Granny üç yer değiştirmiş oyunu. Onu bitirecektim extreme versiyonda. Tam bitirecektim. Telefon yine çaldı. İki kere oldu. Ben de sim kartı çıkarttım. Bitti. Artık daha ararlarsa artık arayamaz zaten. Bir bak. Hadi be. Bir kere daha da gelmiş değil mi? Oğlum dede bak dönme lan. Değişik değişik hareketler yapıyor. Bir şey yok. Ha, Granny şey demiş aşağıdaki yerde. Kokonat var. Weapon var. Kokonat'tan büyük ihtimalle bilet çıkacak yani para. Ha, doğru ya, ben çıktı ya. Unuttum ya. Ben de zorluyordum onu. Söylemeye çalışıyorum. Ya kardeşim yapma bak. Yapma bunu ya. Aslında bizim hızlı, hızlı olmamız gerekmiyor mu? Hard'da hızlıyız, normalde hızlıyız, easy'de hızlıyız. Niye extreme'de hızlı değiliz? Ya yanlış yaptık biz abi ya. Yanlış yaptık. Boş yaptık. Boş bir şey yaptık. Ya baklar olsa keşke ya. Şurada. Bu arada bu yatak bayağı büyük öbür oyunda. Bizim artık ya- yatakta uyumamız lazım. Gittin lan oradan. Gidin. Önden bir kaza çıkması yoksa.
Allah sizi vermesin. Allah sizi vermesin. Arkadaşlar. Ama tam kapatacaktım. Kapatacaktım abi ya. Yürü git ya Allah'ım. Ha, bugün de bitiremeyeceğiz ya. Of. Ama denemeye devam edeceğiz arkadaşlar. D N M'ye devam edeceğiz. Bitti. Nokta. Bitmeyecek ama. Bak şu vazoyu alabiliriz aslında ya. Of, ama alınmıyor işte. Yer değiştirmiş sonuçta. Aslında var ya, bir sonraki gün, yani bir sonraki yer değiştirmiş oyunda bu, bu var. Burada bir kapı olacak, orada uyanacağız artık. Bence öyle bir, öyle bir oyun var. Öyle bir mod var. Bir bakın Google'a. Bulursunuz arkadaşlar. Yani tahmin. Tahmin ediyorum ben. Tren anahtarı burada olması lazım. Yürü git, öldün ki. Öldün ki. Öldün ki abi. Öldürdü. Dede öldürdü onu. Nasıl ama taktik ama. Yine de başaramadık abi. Bu taktiği de yaptık ama başaramadık ya. Ya Granny azıcık biraz iki adım geride dursa daha iyiydi. Beyler beyler öldük ya. Hep öldük ya. Niye öldük? Orijinal oyunda daha olmuş ya. Bence daha kolay. Yatak oldu. O üst katta ne var? O üst kat. Üst katta ne var? Abi bak söylüyorum size. O üst katta bir şeyler var. Çok hızlı kapattım. Yavaş. Git git. Yürü git abi. İstediğin kadar hile yap oğlum, ben eğileceğim bir kere. Ne? Ne? Görsem ne olacak ki? Ha? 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 Ne oldu? O silah benim baka sokarsa vallahi şey. Bak yapıyor. Yapıyor. Tamam abi, ben, ben sana karışmayacağım. Silah, silahından karışmayacağım. Abi nereye kadar sürecek bu saçmalık? Tamam ben kapatmıyorum Allah Allah. Gerçek hayatta böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kapıyı hızlı açamaz. Tutar ama iter kapıyı. Bunlarsa ben kapatıyorum, o açıyor. Git abi.
Biz yanlış yaptık. Abi istediğim zaman, bak istemediğim zaman güzel gidiyor, istediğim zaman kötü gidiyor abi. Video çektim ama annem aradı ya. Sağ ol. Hayırdır? Size öleceğim mi? Slender'ına gelirim lan. Slender'ına da ölmek demeyiz. Ama ben iki kere oynadım. Niye bugün Game Mode gösterdi? Trenli Game Mode niye göstermedi acaba? Tak gözünü. yedi dakikada oyunu bitirdiniz ya. yedi dakikada. Mükemmelsiniz. Mükemmel. Oynamıyorum lan böyle oyunu. Ya abi bitiriyoruz bitiriyoruz olmuyor. Artık bundan sonra bir, bir deneme yapacağız ya. Bir deneme. Bayağı zor çünkü oğlum. Bundan sonra bir oyun daha da oynayalım arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın. Böyle ama yeter ha, bak bu sefer diğer oyunda da tek seni yapıyorum ha. Yeter lan. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.